Merhaba arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar. Bugün sizlere Outlast'ın Türkçe yama kurulumunu göstereceğim. İlk önce oyunumuzu bir açalım. İngilizce olduğunu siz de görün. Adım adım baştan sona göstereceğim. Dakika uzun sürse de yine sizlere yapacağım. Kimileri dakika uzun sürmesin diye hemen bir dakika iki dakika hızlı hızlı bir şeyler anlatmış. Olmuyor da, denedim olmuyor. Gördüğünüz gibi İngilizce arkadaşlar. Options ayarlar demek. Buraya girdiğim zaman da Türkçe şey yok gördüğünüz gibi. Exit. Herhangi bir siteden Türkçe yamasını indirebilirsiniz arkadaşlar. Linkini vermeye gerek var mı? Ben yine vereyim size. Sizlere o iyiliği de yapayım. İndirdikten sonra bu Türkçe yamanın 1V ve 2V'si var. 2V'de çalışmazsa 1V'de yapın, 1V'de çalışmazsa 2V'de yapın diye bir ton videolar var. Onlar yalan. Onlara aldanmayın. Öyle bir saçmalık olmaz. Mesela ben ikisini dedikleri gibi yaptım. İkisini de yine çalışmadı. Yine hata verdi. Oyunu durdurdu diye bir hata veriyor. Mesela 2'de göstereyim. Bu 2, bu 1. Üstte yazıyor. Açtım. Türkçe yama. Türkçe yama ve 2 gördüğünüz gibi. 2'de nasıl oluyormuş göstereyim bir de yapmaya çalışan arkadaşlarımıza. Bilmiyorum, belki onların bilgisayarında belki 1V'de çalışmış olabilir ama böyle bir saçmalık olacağını sanmıyorum. İlk önce arkadaşlar yamamızı kuralım. Herhangi birisini kurabilirsiniz. Sorunun nereden kaynaklandığını göstereceğim. Bu yamanın kurulu olduğundan kaynaklanıyor. Bu yamayı kaldıracağız ve Türkçemiz olacak. O da nasıl olacak? Beni izleyin.
İleri. Bunu dedikten sonra manuel arama diyeceğiz. Buradan hızlıca hemen kurmuş olduğumuz oyunu buluyoruz. 86 Outlast oyun. Outlast Launcher Exe. Aç diyoruz. İleri diyoruz. Kur diyoruz. Sitesi açılıyor. Aşağı indirdik. Kapattık. Bitir dedik. Bunu kapattık. Evet. Bunu da kapattık. Şimdi yapacağımız işlem oyunumuza sağ tık, dosya konumunu aç, All Game, All Game'den Localization, buradan INT İngilizce demek yani. Evet arkadaşlar, burayı iyi izleyin. Sorunumuz burası. Buradan All Game Int, All Narrative Int, bir de All Subtitles Int. Bunları alıyorsunuz, masa üstüne taşıyorsunuz, tamam diyorsunuz. Gördüğünüz gibi buradan hepsi gitti. 3 tane seçtiğimiz masa üstüne geldi. Masa üstüne geldikten sonra arkadaşlar bilgisayarıma giriyorsunuz. Bilgisayarımdan yapmaya da gerek yok. Kısa yol varken herkes öyle yapıyor. Programları kaldır. Türkçe yamayı kaldır. Türkçe yama kurduğumuzu geri kaldırıyoruz. Kolay varken herkes geri oyunun içindeki yamayı bulup da oradan kaldırmayı yapıyor. Yani sağ elinde sağ kulağını tutmak yerine yukarıdan dolarak sol kulağı tutuyor. Neyse, yamamızı geri kaldırdık. Kaldırdıktan sonra bu masa üstüne attığımız dosyaları tekrar alıp bu int'in içindeki bulunan dosyaların içine atıyoruz. Ve tamam diyoruz, değiştir diyoruz, kapatıyoruz. Kapattıktan sonra hata kısmını hata vermesi lazımdı. Eğer yamayı kaldırmasaydım. Kaldırdım. Ben tüm işlemleri yaptım. Oyunumuzu başlattım. Bekliyoruz. Ve tam burada hata veriyordu işte. Şu an hata vermedi. Açılıyor. Yalnız İngilizce mi Türkçe mi hep beraber görüyoruz. Ve devam et. Yeni oyun. Ayarlar falan filan. Gördüğünüz gibi Türkçe ikonu da gelmiş. Artık oyunumuz Türkçedir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi teker teker anlattım. 1 ve 2 ve yama falan dediğim gibi bir alaka saçmalık söz konusu değil.
Bu yamanın hatasını düzeltme şekli budur. Tüm siteler hep yalan yanlış videoları yüklemişler. Umarım beni izlersiniz. Fazla aramadan kısa yoldan hatanın sorununu çözersiniz. Eğer yine bir sıkıntınız olursa yapamazsanız yorumda söyleyin. Size elimden geldiğince yardımcı olurum. Eğer işinize yaradıysa benim dediğim gibi yaparak yapabildiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu da beğenmeyi unutmayın. Yapamadıysanız da abone olursanız sevinirim. Bu tarz hatalarınız olduğu zaman veya farklı bir oyunlarda hatalar olduğu zaman benden yardım isteyebilirsiniz. Her zaman yardım edebilirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.